Çok ses yakın. Aha. Bundan bahsediyorum. Gel lan buraya. Lan bu ne oğlum? Lan! Hayır! Dur can basma. Alıyordum. Adam yemin ediyorum alıyordu. Oyun fena kasıyor. Bir dakika. Gel kral. Geliyor adam da sıkıldı artık. Oh be. Aha geliyor lan. Hayır. Esonic Kaney. He? O ne lan? Adam var. Lan ne yapıyorsun kral? Biz sanki bunu vurmamış mıydık? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir PUBG videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimi yapalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Şöyle hızlıca bir inişimi yapacağım. Bir dakika. Tamam. Şurada bir silah var. Thompson. Çok çok severim. Oğlum bu ne lan? Kolay gelsin. Lan. Ya oğlum adam kaçtı ya. Ölmedi. Ben olsam ölmüştüm ya. Oğlum var ya. Bir dakika. Oynayacağım. Aşağı oynayacağım. Onu vurdular galiba. Bir dakika. Aha. Buradan bir sesler geliyor. Bak burada bir sandık lootu var. Bunu vurmuşlar. Tamam bu gitti arkadaşlar. Oha ne oluyor? Bir dakika. Şuradan yukarı çıkmam lazım. Tamam arkadaşlar. Karşıda biri var da sizlere hemen bir aşağı kaydırıp like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız öyle de mutlu edebilirsiniz arkadaşlar da. Buradan bir ses geliyor. Önde. Oo, kardeş. Kolay gelsin. Oynuyorsun. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun ya? The end. Adamın sonu oldu. <laughs> Bir dakika. Aha. Dur. Karşıda adam var. Dışarı çıktı. Adamların sesini kasıyorum. İki yandan da dışarı çıkan birileri var. Aşağı bir gidip oynasam mı onlara? Onlarla bir oynasam mı ya? Bir dakika arkadaşlar. Adamlar ses veriyor. Buradan biri gelecek bence. Yakın. Çok, çok ses yakın. Aha. Bundan bahsediyorum. Gel lan buraya. Lan bu ne oğlum? Lan! Hayır! Oh! Oğlum adam ölmedi. İki kolsuzun kapışması diyorum. Oğlum o ne? Biri geliyor. Geliyor öyle bir yerden. Gel bakayım kral. Aa orada kurtarıyor arkadaşını. Ya oğlum bir dakika, üstte biri var. Üstte biri girdi. Lan bu ne? Lan botçu kardeş ne yapıyorsun? Arka tarafa geçti.
Oynuyorum. Oynuyorum. Burada. Lan burada değilmiş. Lan adam orada değilmiş ya. Ben şeyde zannediyorum. Yanımda zannediyorum. Göster bakayım. Oyun kastı. Dur can basma. Alıyordum. Adam yemin ediyorum alıyordu. Oyun fena kasıyor. Bir dakika arkadaşlar devam ediyorum. Uy, bir dakika oyun fena kasıyor. Birileri geliyor. Birileri geliyor. Oo kardeş dur. Dur orada. Bomba atıyor lan olay. Adam nasıl bakıyor? Oha o bomba nasıl canımı azalttı benim? Arkadaşlar ben öyle bir bomba atsam canını azaltamam adamın. Sıkıştım. Sıkıştım, yandık. Oynuyor. Oynamayacaktın. Oynamayacaktın da diğeri gelecek galiba. Dur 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 kardeş bekle. 6 kill. Orada bir yerde bir şey yapıyor ama. Bir geriye çıkıp şöyle geçtim buraya. Sende bomba molotof var mı? Bomba molotof yok ya. Oğlum var ya bomba molotof kıtlığındayız. Ya bir tane olsa bulsam adamların içinden geçeceğim ya. Bir dakika. Şöyle bir geriye çıkıyorum. Loot almaya çalışacağım. Şurayı bir açacağım arkadaşlar. Adamın da bir lootuna bakalım ayrıyetten. Bir dakika. Oğlum adamın lootunda da yokmuş ya. Uf. Ön tarafta. Bir dakika geliyor sanki ya. Oğlum. Nasıl maç ya? 6 kill'leyiz. Burada değilmiş. Şey tarafında. O soldaki ne yapıyor ya? O soldaki adamlar pusuyor onlar bir yerde. Bir dakika buradan. Adam bomba atıyor. Bizde bomba yok ya. Arkadaşlar bir dakika. Aha geliyor. O soldakiler uçuyor. Gel bakayım o zaman. Gel kral. Geliyor adam da sıkıldı artık. Oh be. Sonunda ya. Yemin ediyorum sonunda. Ben de sıkıldım ya. Arkadaşlar devam ediyorum. Şöyle bunun lootunu aldım. Gidelim. Soldaki adamlar sinirimi bozdu. Oh be sonun. Oy 4 tane molotof ne? Bir dakika. Attım. Ona ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şöyle çıktım dışarı. Nerede o adam? Görünmüyor da. Bir dakika. Şöyle bir geri lan oğlum. Adama bak. Adam oradaymış ya. Lan. Oh be. Yemin ediyorum sonunda alabildim ya şu soldaki adamları. Orada. Kim o? Gerçek mi bot musun kardeş? Aha geliyor lan. Hayır. Esonic Kaney. He? Esonic Kaney. Bıçaklardım da. Bıçağım yok. Bir dakika öldüreceğim ya. Öldüreceğim. Hiç sırası değil. Bıçağım da yok zaten. Hadi bana güzel bir şey ver ya. Ismarla bize bir şeyler. Yaptın o krallığını PUBG. Neyi veriyorsun bana? Hı? Merak ediyorum ya. Neyi vereceksin? Bir dakika.
Şöyle bak bakayım bana güzel bir şey ver. Ya bak MG verme gidip. AVM veya amr ver. Tek istediğim şu. Ama bak 4x çıktı. Allah, ben amr çıkacağını hiç tahmin etmedim de şey oldu, 4x çıktı ya. Şey zannettim arkadaşlar, normal hani iki tane drop silahı veren yer var ya hani loot. Ora zannettim, bir an ödüm koptu ya. Arkadaşlar karşıda tren var. Ne alaka? Bir dakika, içinde biri var lan. Oğlum tezgah lan bu. Kolay gelsin hocam. 7. Ay dur dur bekle. Yatmaya devam et. Lan oğlum nasıl yemez? Lan biz olsak AMR'yi tek yeriz oğlum. Adam AMR'yi tek yemedi. Bir dakika arkadaşlar, ben uçacağım ya. Bir araba bulalım veya şeyle gideriz. Neydi bu? Titan. Titan'la gideriz, bakarız. Şu 6x taktım. Adam var mı buralarda? Aha bu ne lan? Ha. Tamam, botçukmuş. Botçuk niye elinde şey var senin? Oğlum oradan arkadan birileri sıkıyor. Bir dakika ben bir bakacağım arkadaşlar arkadaki adamlara. Sadece nereden sıktıklarını bilmiyorum. Bu ne lan? Ne yapıyor lan o? Aha biri var. Gerçek lan bu galiba. Botçuk mu? Gerçek mi? Anlayamadım da. Bir dakika arkadaşlar, ben bir Titan'ıma dönüşüm ya, artık zamana geldi ya. Titan arkadaş. Gidelim. Yolumuza devam edelim. Şöyle şuradan gidiyorum adamlara doğru. Arkadaşlar şöyle şu çatıya bir çıksak mı diyordum ben de kafamda da. Şöyle çıktım arkadaşlar. Bir dakika indim de. Dur. Dur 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 dur. Karşıda adamlar. Nerede bunlar? Aha bunlar ne? Lan oğlum onlar ne öyle? Dur göremez miyim buradan? Lan oğlum ne yapıyor bunlar? Bir dakika arkadaşlar. Aha şöyle sıkayım o zaman yatarak. Ya sıkamıyorum böyle de. Böyle de sıksam işe yaramaz, orada kenara çarpar. Bir şey söyleyeyim mi? Onlar bana gelecek ha. Abo. Ne yapıyorsunuz krallar? Oğlum orada baya bir... Lan Titan da geldi. Şşş, şşş. Burada kimse yok. Kim? Ay indi. Oğlum Titan. Titan kardeşin inmeyecektin. Nerede indin? Aha. Lan bu ne? Tamam kill çalık. Oğlum bu ne? Titan geliyor sonra adam var. Aha. Bir dakika bir dakika. AMR ile alırım da bunları. M4 ile sıkmayı deniyorum şu an. M4 mermim de bitti bitecek. O buggy'ye binip giderse vallahi sıkıntı.
Bir dakika. Aha. Dur. Dur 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 bir dakika. Mermiyi topladım. Mermim de yok. Çok az mermi. Mermi kıtlığındayız şu an arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Aha. Hayır. Ya kaçıyor ya. Aha indi. Lan. Oğlum adamın şansı büyükmüş yemin ediyorum. O şans bende olsa oyun bitmişti. Bir dakika. Oğlum kimseyi vuramadım lan. Karşıdakilerden. O ne lan? Adam var. Lan ne yapıyorsun kral? Biz sanki bunu vurmamış mıydık? Etkinlik yerinde sanki bunu vurduk diyeceğim de Arapların ismi hepsi aynı ya. Bir dakika, arkada bir mermi bulmaya çalışacağım. Arapların ismi var ya hocam. Hepsi aynı ya. Hangisini vurduğumuza şaşırıyoruz yani şey olarak. Lan bu ne? Ay oğlum bayağı iyi oldu bu. Yeni tutamak var ya. Of mükemmel. Mükemmel, onu bulduğumuz bayağı iyi oldu arkadaşlar. Ne oldu? Hocam ne yapıyorsunuz? Burada yine tartışıyorsunuz galiba. Ben geldim. Bir dakika. Nerede bunlar? Aha. Kolay gelsin. Kolay gelsin de ama bana öyle gelme. Bana öyle gelme. Kolay gelsin diyoruz. İşte. Tamam. Ay. Lan ölüyorduk. Ölüyorduk bir dakika. Bir canımı basayım, sana geleceğim. Bak elimde cebimde bir silah var. Senin içinden geçeceğim. Delik deşik edeceğim seni. Bekle. Bekle bekle. Bir de tutamamı buldum ya. İçinden geçeceğim. Gelme işte öyle. Ya millet deli ya. Yemin ediyorum deli ya. Adam gelmeye çalışıyor. Sıkıyorum. Cebimde bir AMR var ya. Dedim diye kaçmaya çalıştı da yanlış yere kaçtı kardeşimiz. Yeni alanımızda yeni yerimizi alalım da. Bir dakika. Oo arkadaşlar. Aklıma çok güzel bir yer geldi. Sizlere de bir göstereyim hemen. Hocam o kule nasıl olur? Önümde bir kule var. Soldan sıkan var. Arkadaşlar bu kulede bir duracağım. Önümde de drop var oğlum. Şaka gibi. Şaka gibi. Adamları keserim buradan. Ama 2 AMR mermisi var. 2 tane AMR mermim var. İdareli kullanmam lazım. Yatarak bir sprey atabilirim aslında uzaktaki adamlara. O ne lan? Oğlum ne oluyor orada? Bir dakika onlar. Gelin bakayım. Lan. Aha. Bakın bakın. Orada kimse yok dedim mi? Bir dakika. Aha.
Kolay gelsin. Kolay gelsin, bir dakika. Aa, bir dakika, şuradan sıkayım bari. Bir dakika. Aha. Tamam, çok güzel. Birini aldım. Tamam, o gitti arkadaşlar. Çok güzel. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar 17 kill. Çok güzel ilerliyoruz. Şöyle orada sıkanlar var. Bayağı bir adam var orada. Karıştı vallahi ora. Burada beklesek mi gitsek mi? Diyeceğim de yerimiz mükemmel ya. Yemin ediyorum baldan tatlı yerimiz var şu an. Bir dakika lan, o ne? Tamam, çok güzel, aldım onu arkadaşlar. Hemen çekeceğim. Nerede lan bu? Aha. Hayır. Lan. Kilimi çekiyorlardı sanki. Sanki kilimi çekiyorlardı da birileriyle mi savaşıyorlar acaba? Veya arkadaş olabilirler de bilmiyorum da orada birini aldım. Çok güzel arkadaşlar. Sanki biz onu vurmuştuk ya. Son karlı adam olabilir. Zaten kimseyi de göremiyorum dedim ve buradan niye geçmedi? Neyse arkadaşlar, biz bekleyelim. Adam gördüm. Lan o ne? Dur yerinde, dur yerinde. Yedin. Sıkamıyorum. Sprey atsam nasıl olur? Ay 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 ay, mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Ya bu spreyleri seviyorum ya. Lan o ne? Oğlum bunlar ne?
Their vehicle is smoking.
Lan oğlum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. O ne oğlum? Yedi. Yedi. Bir daha göster. Bir daha göster. Öyle bir şey yok. Of. Of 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 of. AMR'yi bu yüzden seviyorum hocam. Mükemmeldi de son 1v1 kaldık. Ben o loot'a bakarım. Ben o loot'a bakarım. M4 mermim yok. Buradan bir M4 mermisi bulursam çok tatlı olur. Oğlum bir baktım adam geliyor. Lan oğlum. Var ya, film sahnesi gibi yerlere çıkıyor. Mükemmel gidiyoruz. Bir dakika. Şu an çok açıktayım da. Lan. Bir dakika. Yattım da. Oy tamam, mermi buldum en azından. Mermi buldum da bayağı az ya bu mermi. Neyse arkadaşlar, bu mermi bizi idare eder şu anlık. Şuradan yukarıma çıkıyorum. Ama inşallah çıkacağım ya. Bir dakika, çıkamadım. Çıkamadım arkadaşlar. O zaman buradan çıkacağız. Alan geliyor ve alan, ay mükemmel alandayım. Alanım tatlılığına bak ya. Oyun diyor ki al al diyor ya. Alan da senin olsun diyor. Yani şu an AMR'mizin tek mermisi var.
Yani karşımızda ev yok pusabileceği. Diyeceğim de ağaç var. Şu, aha gördüm adamı. Adamı gördüm, nasıl alabilirim? Alamıyorum. Şuradan o zaman halledemez miyim? Pat. 7. Kaçamazsın kral. Kaçamazsın elimden. Oy 125 paramız var. 22 kilimiz var. Şöyle heykelimi dikiyorum.
We're the best.
Vallahi arkadaşlar mükemmel maçtı ya. Oyunda dedi vallahi win'i al ya dedi. 22 kill 33 kişilik bir hasar var. Silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya sağlam bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız böyle de mutlu edebilirsiniz benim. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz 10 numara 5 yıldız olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.